They score when we was with 10 players in the pitch and we get a goal from our mistake. After we get a second goal, we react, we score one goal. In second half, also they push, they score one more goal. And after in the last 15 minutes, 10 minutes, we react again, but it was not enough.
Zor bir maçtı bizim için. Onlar maça ilk golü attığında biz sahada 10 kişiydik ve bir hatamızdan dolayı bir gol yedik. Daha sonra ikinci golü attılar. Biz bir reaksiyon göstermeye çalıştık, bir gol attık. İkinci yarıda bir tane daha gol attılar. Son 10-15 dakikada birazcık daha reaksiyon göstermeye çalıştık ama bu yeterli olmadı.
Yes, we worked, we had a plan, but didn't work good. They create some opportunities. We have to analyze again the game for the future for us to improve what we make wrong, because now finish for us this competition. And we have to continue in our league. Yes, that's all. We cannot say something now about this.
Tabii ki bununla ilgili çalışmalarımızı yapmıştık. Bir planımız vardı fakat planımız bugün sahada işlemedi. Dediğiniz gibi pozisyonlar ürettiler bugün ama gelecek için kendimizi geliştirmek adına bunları analiz etmemiz gerekiyor. Bu turnuva artık bizim için bitti. Şu anda lige devam etmek zorundayız. Bu konu hakkında söyleyecek çok fazla bir şey yok.
Herkese iyi akşamlar. Maçın değerlendirmesine gelince maça her iki takım da istekli başladı. Şunu söyleyebilirim. Rakip takım bize göre daha coşkulu ve sert başladılar. Daha böyle sahanın her bölgesinde, oyunun başında çok agresif başladılar. Biz de onların bu agresifliğine karşı çok fazla karşılık veremedik. Sonuçta bir karambolden bir gol yedik. Biraz daha toparlanmaya çalışırken Ferdi'nin erken sakatlığı ve o ara oyunun durmamasıyla birlikte onun yerine sokamadığımız bir oyuncu Nazım'ı sokamadık. Sahada 10 kişi mücadele ederken de ikinci golü yedik. Bu yediğimiz ikinci gol takımın birazcık demoralize etti. Sonuçta tekrar bir karşılık verdik. Bir gol bulduk ve devreye bu şekilde bitirdik. İkinci yarıya gene rakip çok agresif başladı. Yine bu agresifliğe karşı bir cevap veremedik sahada. 55. dakikada bu sefer tekrar bir hamle yapıp oyunu dengelemek istedim. Dengeledikten sonra tekrar tam dengeleyemedik mi, dengeledik mi orası da tartışılır. Bir gol daha yedik. 3-1. Oyunun son bölümünde tekrar Bir mücadele gücümüzü biz arttırdık. Yaptığımız değişikliklerle de bir gol daha bulduk. Sonuçta 3-2 kaybettik. Üzgünüz. Tabii ki bu maçı biz bu şekilde bitirip tamamlamak istemiyorduk. Daha farklı düşüncelerimiz vardı. İstediklerimizi tam anlamıyla bugün sahada yapamadık. Yapamamızın yani nedenlerinden bir tanesi de rakibin çok daha agresif oynaması. Bu agresifliğe karşı biz bir karşılık veremedik. Maalesef üzgünüz. Sonuçta tabii ki şimdi Avrupa Kupası'ndan elendik. Türkiye Ziraat Kupası'ndan da elendik. Elimizde bir tek lig kaldı. Haftada bir maç oynayacağız artık. Bunun da bahanesi yok. Elimizdeki sağlıklı oyuncularımızla maç maç düşünüp biz ligdeki sıralamadaki yerimizi daha üst sıralara taşıyarak en azından taraftarlarımızı mutlu edebileceğimiz bir oyun, bir karakter, bir mücadele ortaya koyarak önümüzdeki sezon itibariyle bu takımın tekrar Avrupa Kupalarına gidebilmesi için bütün mücadelemiz bu yönde olacak. Çok doğru tespit. Biz bugün buraya sonuçta kendi evimize kaybettiğimiz için öncelikle gollemeden gol atmamız gerekiyordu. Galip gelmek, turu geçmek için kendimize bir avantaj sağlamamız gerekiyordu. Biz arkada üçlü kalıp iki tane önde, üç tane forvetimiz var. Onları içeri alıp Ferdi'nin hücuma çıkışları ve Bright'ın hücuma çıkışları kanatlardan ön tarafa daha fazla oyuncuda çıkıp sonuçta biz bugün bütün kurgumuz buydu. Böyle başlamaktı. Yani iki tane kanat oyuncusunu ön tarafa fazla destek vererek gol atmayı hedefliyorduk. Ama Ferdi sakatlanınca bütün ikinci golü de sahada 10 kişi kalıp yedikten sonra takım demoralize oldu. Bu sefer normal dörtlü sistemimize dönmek zorunda kaldık ki gene ama ön tarafta bir gol atıp gene maçı çevirmek için mücadele etmeye çalıştık. Rakip gerçekten çok koştular. Çok agresif, iyi mücadele eden, kendisi taraftarın önünde de daha coşkulu oynayan bir takım. Biz bugün bunları yaparken orta sahada biraz daha eksik kaldık. Bununla beraber tabii ki rakibe oyunun son bölümünde birazcık karşılık verebildik. 3-2 kaybettik. Çok üzgünüz bu konuda. Tabii ki bugünkü maç yani Fenerbahçe'nin bundan sonra tek hedefi lig kaldı. Ligdeki sıralamadaki yerimizi üst sıralara taşımak istiyorsak bu oyuncular kimler olacak? Kimlerle biz mücadeleyi vermeliyiz? Nasıl vermeliyiz? Artık teknik adam olarak ben ve ekibim bunları zaten bu akşam da çok net gördük. Bundan önceki maçlarda da görmüştük. Buraya zaten gelmeyen sakat cezalı oyuncularımız da var. Bunların da düzelmesiyle birlikte biz de bundan sonra ligde en iyi mücadelemizi, en sağlıklı oyuncularımız kimler? Bunları bir araya getirerek bu oyuncularla yolumuza devam edeceğiz. Ama bütün oyuncularımıza ihtiyacımız var. Hepsi bizim oyuncularımız. Tabii ki biz de bundan sonra bu ligde bu mücadeleyi verebilmemiz için hangi oyuncularla vereceğiz, nasıl vereceğiz? Bunların planlaması zaten ekibimle beraber çalışıp kararını vereceğiz.